Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bugün köyde yaşamın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yani şöyle tanıtayım. Şu pişmiş steak'ımı nereden buldunuz? Evet, hemen söyleyeyim. Ee, bunlar zaten duruyordu. Bir tane buğdayım durmuştu. Şu Better Soap'ı e, kova buldum. Tahtadan kova yaptım. <coughs> Onunla da turpla bir şeyler denedim. Ee, işte bunları yaptım. Yalnız bu içiliyor mu? Sanırım içilmiyor. Ee, deri nasıl, nasıl mı pişmiş steak buldum? Yani bunu biliyorsunuzdur. Birçok kişi biliyorsunuzdur umarım. İnekler ateş ateşe gelince içinden normal inek eti çıkmıyor arkadaşlar. Pişmiş inek eti çıkıyor. Evet. Ee, böyle baltayla da biraz şeyler kastım. Bu arada o hemen şeyin nasıl yapıldığını göstereyim. Hmm, kova nasıl üç tane gerekiyormuş. Evet, kova. Bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane gerekiyor. Benim aslında çok vardı da yala harcadım onu. Evet. Şöyle ben canavarlara açık mı orta yapacağım ben. Hayır, şu başlangıç halim. Giriş halim. Pardon, ne başlangıç. Hmm, hadi canavarlar. Harbiden bunda da çok uzun olmasını istemiyorum. Aa abi koyun koyun gel gel. Gel koyun kardeş. Hiç canavar kasmak istemiyorum. Canavarları üçüncü bölümde kasacağım. Onun için canavarları kapatayım. Bunda demir ay demir arayışına çıkacağız arkadaşlar. Şöyle bir gel koyun gel. Öl. Evet. Abi caniyim biraz da yatak yapmak için koyuna ihtiyacım var arkadaşlar. Koyun değil de koyun yününe. İşte her renkli yün olur da ben beyaz aldım çünkü başka renkli koyun yok. Hemen koş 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 koş. Hızlı koşmada iki kere ileri butonuna basıyorsunuz. Evet. Hemen yapalım. Sonra da ben demir arayışına çıkacağım. Onlarla da demir set giyinmeye çalışacağım. Çalışacağım. Çalışacağım arkadaşlar. Yani çalışacağım. Bu arada da abimle ben yani Yiğit Akı şeyi de abimle yani <laughs> abimle ben Yiğit Akı kanalının sahibi yani adı Yiğit olan benim abim, onunla üçüncü bölümü onunla çekeceğiz. Canavarlarla savaşacağız. Bu arada şunları da hemen şuraya taşıyayım. Lan lan lan. Yanlış kırdım. Hemen seni de koyayım şuraya. Heh.
Hmm, hemen. Ee, biz, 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 biz. Şuraya ilk önce crafting table'ı koyayım. Sonra sandığı koyayım. Fırında yapmaya çalışacağız. Yani bu bölümde hem demir arayışı yapacağız, hem de cobblestone yani kırık taş bularak e, kendimize fırnancı yani fırın yapacağız. Obsidian'imi de koyayım. Gereken eşyalar kalsın bende sadece. Evet. Şurada kontrol edeyim. Yatak. Yat abicim. Ee, evet. Yes. Şimdi sabah oldu. Zaten canavarlarım da kapalı. Merhaba köylüler. Ee, zaten demişlerdi köylerin şey meşhurdur. Burada su yok değil mi? Suya düşmem inşallah. Düşeceğim. Çıkmak zor. Zor oldu çünkü. Hadi cobblestone ve bir cobblestone kasım yani kırık taş. Yani sekiz tane gerek zaten. Evet, bu kadar yeter sanırım. Evet, kaz hadi kaz. Aha, kömür arkadaşlar. Kömürün olduğu yerde inşallah demir de vardır arkadaşlar. Oh, kömür aradım arkadaşlar. Kömürümü buldum arkadaşlar. Ya ben mi ballıyım, siz mi ballısınız? Ah, suyundan da ah, ah. Artık pişirebilirim bir şeyler. Az ben biraz şey oluyor ama domuz e, öldürmem ya da inek öldürmem lazım. Çünkü besin ihtiyaçlarımı karşılamam gerek. Anladınız mı? Evet, bence anladınız. Buradan da evet. Hadi in in in. Ya şuraya baltayla kazayım. Ha, kırdı balta. <laughs> Baltaya bak ben neler yapıyor. Yani balta daha mı hızlı kırıyor sanki? E, baltayla kıracağım biraz. Oh, bunu balta kıramıyor. Ha, kırıyor da çok uzun sürüyor ya da çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, daha ben inmek istemiyorum. Suya muya düşerim. Ya da aleve düşerim. Hmm. Pardon arkadaşlar, fırıncımız varmış. O yüzden fırıncı yapmaya gitmeyeceğim. Pardon, bunun için çok özür dilerim. Ee, evet, şöyle buradan kazmak istiyorum. Çünkü demir ya da diamond da çok ihtiyacım var.
Ha, fırın no. Fırın varmış, benim aklım yokmuş arkadaşlar. Kömürü bulmam çok iyi oldu. Şu an yanımda kaç tane? yirmi dört. Şunu da kontrol edeyim. Aa, aba, su dedim, suya düştük. Hah tamam, kurtulduk. Demek ki bu neymiş arkadaşlar? Demek ki buradan kasmayacağız. Ama demir arayışını bulmam gerek. Demir ya da diamond ya da altın. Yalnız altınların süresi çok çabuk bitiyor. Tam yetti. Bu kim? He, su oradan geliyormuş. Sen git sen su. Demir bulup kova yapacağım. Kovalardan inek, inek. Aha inek. İnek kardeş. İnek kardeş. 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 Kır, kır şunu hemen kır. Hemen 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 hemen. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Kankacığım bekleme yapma ya. Kır hadi kır. Kırdım. Yes. Burada Mobizen'i yüklemek isteyen ve video çekmek isteyenler <coughs> Mobizen yazıyorsun Play Store'a, önünüze çıkar. Kırmızı bir şey, video, oyun ve video kaydedici diyor Mobizen. Ah. Aa bak güzel et geldi. Aslında bak, evde de deri var bir tane, üç oluyor. Biraz daha deri. Evde iki tane vardı. Bir tane vardı. Biraz daha deri kasarsam kendime eşofman yapacağım. Yani demir giyin, illa demir set giyineceğim diye bir şey yok. Kasıyor biraz arkadaşlar oyun içine. Çok ama çok özür dilerim. Ya nereden gitsem ki? Şu köyün yakınlarından gitsem. Oradan inilmez. Bam, benim şuraya gözüm takıldı. İn bakayım. Hadi. Çok güzel olmasını ben de hiç istemiyorum arkadaşlar. Yani değil mi, bulacağım. Bu arada siz yokken ben hiç kreatife çevirmedim. Ee, ses gelebilir. Ya ses gelebilir diyorum ama bence siz duymuyorsunuzdur. Ben, benim kulağıma geliyor çünkü. Dediğim gibi üçüncü. Aha. Gene kömür. Gene kömür. Abi kömür geliyor. Tamam, kömür de bir işte. Hani demir nerede? Golemler mi çaldı lan demirleri yoksa?
Abi kömür tamam, kömür de güzel bir şey. Seviye atlattırıyor tamam da. Benim demire ihtiyacım var, demir külçesine. Of of. Demir, demiri de sizinle birlikte lan sizinle birlikte bulmak istiyorum. O bana ayrı bir zevk veriyor arkadaşlar. Daha gelmedi değil mi? Daha yok kömür. Şurada varmış. Abi kırk dört kırk beş tane kömür oldu. Daha ne istiyorsunuz? Şuradan ineceğiz değil mi? Evet, buradan kasmaya devam. Abi demir ya, demir ya. Hadi yoksa altın. Hadi yoksa diamond. Abav. Çıkmaz yere geldik. Abav. Abav. Dondurdum arkadaşlar yanlışlıkla. Nam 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 nam. Evet arkadaşlar. Bugün demir arayışı yaptık ama demir arayışı sonuç vermedi. Üçüncü bölümde demir külçesi bulacağız inşallah. Üçüncü, üçüncü yani yorumlarda bekliyorum. Bunu e, kanalın sahibiyle de konuşacağım. Yani abimle, Yiğit abimle konuşacağım. E, yani şunu sormak istiyorum abime. Şunu da hemen pişireyim şu etlerimi. Yani üçüncü şey mi? Üçüncü bölümde mi savaşalım zombilerle filanlarla, yoksa ee, dördüncü bölümlerde mi? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye.